Konusundaki eksiklik noksanlarımızı telafi etmemizde büyük fayda var diye düşünüyorum. Kıymetli meclis üyelerimiz, bir de son olarak şunu sizlerle paylaşayım. Şimdi meclis üyelerimiz, muhtarlarımız gördü ama meclis üyelerimizle biz şöyle görüyoruz. Meclis üyelerimiz doğrudan vatandaşla olan temasından ve vatandaşlardan ve muhtarlardan aldıkları talepleri, istekleri, şikayetleri buraya getiriyorlar, dillendiriyorlar ve genel sekretere iletiyorlar, takip yapmaya çalışıyorlar. Bu açıdan çok önemli bir görev icra ediyorsunuz. E, fakat burada şu ayrımı da e, yaparsak daha verimli, daha hızlı ve daha etkin hizmet üretiriz diye düşünüyorum. O da şu, biliyorsunuz e, e, İl Özel İdarelerinin işte organları var, başkanlığı, başkanımız var, meclis başkanımız var, meclisimiz var, işte encümenimiz var, bir de idare dediğimiz genel sekreterliğimiz var. Şimdi bütün bu meclisimiz ve encümenimiz karar organı, encümen biraz kısmen de yürütme organı var ama esas işleri yapan e, genel sekreter. Yani buradan çıkan kararları, buradan e, yapılan bütçeyi, burada yapılan yatırım programını hayata geçirecek olan, onun takibini, proje etüdünü, projesini, uygulamasını yapacak, kontrolünü, kabul edecek olan idare. Dolayısıyla genel sekreterliğin bu, e, bu işini verimli yapabilmesi önemli. Bunun için de e, meclisimiz tabii ki e, müzakere edecek, tartışacak, konuşacak, bir, bir karara varacak. Bir karar aldığında artık uygulama safhasına geçecek. Uygulamayı da e, genel sekreterlik e, mevcut personeliyle, araç gereciyle yapacak. Genel meclis üyelerimizden ricamız şu, yıl içerisinde e, bu idarenin iş ve işleyişlerine ne kadar az e, müdahil olursak benim kanaatim verimlilik o kadar yüksek olur. E, dolayısıyla burada esas emek bence meclis üyelerimizin harcayacağı emek şu Kasım ayı toplantısı. Yani bu toplantı çok kıymetli. Bütün mesainizi, şeyinizi, emeğinizi, dikkatinizi e, bu, bu e, Kasım ayı toplantılarında e, sarf edebilirsek buradan çıkacak artık e, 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 bütçe uygulanmaya geçecek. Uygulama safhasında da genel sekreterlik bunu uygulayacak. Dolayısıyla e, o alanı biraz genel sekreterliğe, idareye e, bir e, güvenmek lazım. İdarenin iş ve işleyişine e, e, güvenmek, takip etmek lazım, amenna, izlemek lazım tabii ki. Fakat ona da e, güvenmek lazım. E, oradaki arkadaşlarımız da tecrübeleriyle, bilgileriyle, mühendisimiz, işçimiz, operatörümüz hepsi e, En iyi şekilde ve en kısa sürede işleri yapmak için gayret gösterecekler. Dolayısıyla e, bu programların ve işlerin e, yapımında e, dışarıdan ne kadar çok müdahale olursa veya araya girme olursa işler sekteye uğrar, işler uzar. Dolayısıyla e, program programlar sarkar. Programların hayata geçirilmesinde e, sıkıntı olabilir diye düşünüyorum. Sıkıntı olabilir diye düşünüyorum.